Beyin Fırtınası'nın bir sonraki bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine başka konuklarla beraberiz. Başka diyorum ama önceki bölümden yine tanıdığınız bir isim var. Mert Yeter burada bizimle. Hüseyin Babal ve Fatih Çakıroğlu ile beraber bu bölüme başlıyoruz. Çok güzel sorularımız var. Sorularımızdan bir tanesini seçtim ve hemen soruyu sorarak başlıyorum. Bu ürün aslında kömür sobası kullanılan evlerde duvarlardaki is lekesini temizlemek için üretilmiş bir duvar temizleyicisiydi. Doğalgaz yaygınlaşıp, yaygınlaşıp iş sorunu bitince şirket batma noktasına geldi. Formülden deterjanı çıkartıp badem kokusu ve boya eklediler. Hedef kitleyi ev hanımlarından çocuklara çevirdiler. Sizce bu ürün neydi?
Oh, hocam bir daha alalım ya.
Soruyu tekrarlıyorum. Evet, soruyu <laughs> tekrarlıyorum.
Biraz.
Bu ürün aslında kömür sobası kullanılan evlerde duvarlardaki is lekesini temizlemek için üretilmiş bir duvar temizleyicisiydi.
Evet.
Doğalgaz yaygınlaşıp iş sorunu, iş değil tabii, <laughs> doğalgaz yaygınlaşıp is sorunu bitince şirket batma noktasına geldi. Daha sonra formülünden, bu ürünün formülünden deterjanı çıkartıp badem kokusu ve boya eklemişler. Hedef kitle böylelikle ev hanımlarından, yani evlerde bu işleri yapan ev hanımlarından çocuklara kaymış. Böyle bir ürün var. Bu ürünün ne olduğunu soruyoruz.
Oh.
Şimdi direkt atarak söyleyeyim mi? Yoksa biraz lafı dolandırayım mı? Ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Lafı
Tamamen tahmin.
Hocam na- nasıl
dolandırmak demeyelim de beyin fırtınası yapalım, çok kolay olmayabilir.
ilerleyelim hocam.
Tamamen tahmin. Tamamen tahmin. Bildiğimden söylemeyeceğim yani.
Evet.
Yani tahminim şu an tutarsa videoyu kesmek zorundayım.
Hadi bakalım. Evet. <chuckles>
Tamam, o zaman soru sorarak gideyim. Ee, yapışkan bir madde mi bu?
Soruyu sorma, bence biraz düşünün.
Yok, evet.
Tamam. Benim aklımda bir şey var da o yüzden.
Yo hocam söyle hocam ya. Şeyse daha çok soru var zaten Salih hocam herhalde dediğine göre.
Söyle. Kelimeyi at ortaya.
Evet.
Slime.
Yok. <laughs>
Yok.
Tamam, o zaman <laughs> devam edebiliriz.
Aa, evet.
Bizim çok başımıza dert oldu da evde o slime duvarlarda falan.
Şimdi Evet.
Direkt aklıma geldi.
Ya iki aşamalı bir bu, bu kısma bakmak lazım değil mi? Önce birinci aşama, daha sonra ikinci aşama. Birinci aşamada doğalgaz gelince bu ürün kullanılmaktan kalkıyor.
Yani aslında doğalgazla beraber kömür ortadan kalkınca,
Değil mi Salih hocam? Kalkınca o problem de ortadan kalkmış oluyor. Farklı bir ürüne dönüşüyor. Oh.
evet, yani bir ürünümüz var. Duvar temizleyicisi olarak kullanılıyormuş. Ama işler kesat gidince üründe ufak bir değişiklik yapmışlar. Demişler ki biz bunları çocuklara kullandıralım. Çocukların kullanacağı bir ürün haline gelsin.
Hmm. O zaman çocuklara yoğunlaşalım ya. Çocukların kullanacağı ürünler.
Oyuncak diye düşünüyorum.
Al.
Herhalde çocukların oynadığı. Yiyecek olamaz. Yani her ne kadar deterjanı çıkarsa da.
Ama hocam duvara duvara sürülüyor ya. Oyuncak onu dönüştüremez herhalde hocam ya. Çok oyuncağı yani.
Bu arada şöyle bir ipucu vereyim ilk bölüme katılmış biri olarak. Ee, çok alakasız şeyler çıkabiliyor.
<chuckles>
Yani
O yüzden,
Ee,
izlediyseniz yani denizaltıdan nereye geldi konu? O yüzden
<laughs> Pepsi'den denizaltı filosuna.
ee, evet.
evet.
Yani hmm, çocukların
o yüzden yiyecek olabilir diyeyim bari yani. Oraya gidecek muhtemelen.
Ama boya falan var dediği için ben çok
boya hocam.
Hani alakasız şeyler
Evet, boya var hocam.
düşünmüyorum şey olduğunu, yiyecek olduğunu.
ya, o yüzden dedim. Tamam.
Onun için ben slime diye girdim ama
Aa, hmm.
Şimdi bence oyuncak böyle katı bir şey de değil yani.
Başka?
Bence yine sıvı tarzı bir şey bence. Ben çok değiştirebilecekleri bir şey olacağını zannetmiyorum ya.
Hı hı.
Ya da şey mi olabilir acaba? Yani o ürünü daha sonra katılaştırıp bir oyuncağa mı dönüştürdüler?
Ya oyun hamuru diyeceğim.
Hmm.
Ba- Bana soruyor musun bunları yoksa kendi
Badem detayı da var. Badem
Yok, ortaya
aranızda mı konuşuyorsun?
Oyun hamuru.
<clears throat> ortaya atıyorum.
Evet.
Üstüne alıyorsan.
Bana sorarsın
Orada aslında Salih Hocam sen şey dedin değil mi? Koku bahsettin bir de orada. Bir koku.
badem kokusu
badem kokusu.
Heh.
ve boya eklenmiş.
Bo- badem kokusu ve boya eklenmiş.
Bu deterjan çıkartılmış.
Hmm. Badem kokusu. Arkadaş. Aa, sallayacağım da çok absürt olacak da. Yani bir gitmek lazım yoldan da.
Duvar temizliği.
Tamam, iki kere iki, iki kere sağladım.
Ben bu arada yani duvar temizleyicisini olduğunu da bilmiyordum yani. Hani bizim de sobalıydı evimiz.
Aa. Bu herhalde yani soru sormak yasak ama çok bilinen bir ürün herhalde anladığım kadarıyla o bir kere.
Birçok
Yani.
yani e, birçok çocuğun hayatı boyunca sahip olmuş olabileceği bir ürün.
Oh. Hmm.
E, ben duvar temizleyicisi falan hiç duymamıştım mesela.
Ha, yeni çıkan bir şey değil diyorsun.
Hani ondan <laughs> hani ürün çıkartmayı falan geç.
Ha, ondan önce. Abi çocuklar son on yılda neyle oynuyorlar ki böyle? Herkesin dokunduğu bir şey olsun.
Sadece oyuncak değil de belki etkinlik malzemesi de olabilir çocuklar. Ee,
Evet. Ya slime bence çok mantıklıydı ya Mert Hocam'ın dediği. Yani değil mi? Vallahi slime yani nokta atışı gibi böyle değil mi?
Bence de yani
Slime çok bir ara YouTube'da patlamıştı yani slime böyle.
Slime ya ben de ya şey yapmışlığım yok da şeyden ben de o YouTube'daki videolardan biliyorum. Bu böyle yapışkan jel
Evet.
evet.
kıvamındaki falan bir arkadaş değil mi?
yok, birebir tecrübe ettiğim için onu temizlemesi çok zor sonra.
Evet. <laughs> Ee,
E, ama o böyle şey gibi değil mi? Yani kendi başına sağlam durabilen bir şey değil mi? Yoksa ayrılıp kopup bir yerlere bulaşabilen bir şey mi ki o?
İşte çocuk koparınca kopuyor.
Videolarda da çok pürüzsüz gözüküyor, temiz gibi ama çocuk
Evet.
Hı.
oynayınca
ben hiç
Kopsa da böyle hani
nedense
kullanmadım.
dağılmayacak, yapışmayacak, bir yere sürülmeyecek.
evet.
Yani böyle tereyağı gibi bir yere süremezsin gibi duruyor. Hani jöle kıvamı olduğu için. Bilmiyorum ben.
Ama evin değişik yerlerinde parça parça olunca çok hoş bir manzara değil tabii.
Ha evet öyle parça, o kadar parçalara ayırınca.
Hı hı.
Sen çocuğu yani çocuğa yanlış oyuncak almamışsın sanki de çocuğu yanlış yapmışsın.
Hı. Biz şeyden kaybediyoruz ya.
<laughs>
Çocuk benim şimdi beş yaşında. Tüh, geride kaldık ya. Biraz daha on yaşında olsaydı yine değebilirdi herhalde. Biraz daha böyle.
Ben şöyle söyleyeyim, bu bu ürünü daha az görmeye başladık son yıllarda. Yani mesela benim çocukluğumda vardı, benim de vardı bu üründen.
Ha.
Ama mesela son atıyorum iki yılda, üç yılda falan birçok çocuğun evine girmemiştir diye tahmin ediyorum.
Hmm. Eve giren sıvı akışkan. Bence sıvı akışkan bir şey de bu. Boya tarzı. Ya mantıken diyorum yani çok. Hüseyin Hocam'ın da çok mantıklı geliyor aslında. Hani ondan katılaştırıp bir oyuncak da yapabilir de. Şu
Yani slime ya da ona benzer işte oyun hamuru da olabilir.
değil mi bir şey e, e, evet.
Oyun hamurunda da kokular oluyor çünkü.
Yani şeyi de bilmiyoruz tabii. Ee, mesela duvar temizleyicisiymiş, içinde deterjan da varmış ama bu da
Hı.
Ha,
sıvı formunda mıydı onu bilmiyorum mesela.
yani evet.
Suya karıştırılan katı bir şey de olabilirdi yani sabun gibi örnek veriyorum.
Bence ona yakındır.
İçinden bir şey çıkarmış olabilir.
Ya şu şeyler vardı Salih Hocam, böyle atıyorsun da suyun içerisine bunlar büyüyor. Acaba o şey mi?
Ha yok.
Ee, değil mi? Hani şey atıyorsun
Neydi on-,
Eskiden yoktu çoğu şey
böyle ha,
onların bir adı
ya.
ufak
vardı evet.
<chuckles>
ufak evet evet bir şey vardı. Ufak atıyorsun, o daha sonra ne oluyor? Balık gibi oluyor, biraz büyüyor falan böyle şeyler oluyor. Ee, şu tabancalara atılan şey de değildir diye düşünüyorum. Normal tabancalara konulan, e, çocuk tabancalarına konulan kapsüller. Hani böyle atıyorsun.
Şey böyle misket falan gibi bir şey oluyor galiba.
Evet, misket gibi tarzı o da.
Hı hı.
Yok. Öyle bir şey de değil.
Ne yok. Dedim hani katılaştırılabilen bir şey mi ki? Abi çocuğun hayatını.
Şimdi içine badem kokusu katmışlar. Yani kokulu bir şey olması gerekiyor bunun diye tahmin.
Bence o badem kokusu katması e, böyle çocuklara da biraz hani oynanabilir hale getirmek için ya da işte ne bileyim oyunu kullanabilir hale getirmek için.
Hı. Dur, buradan bir ipucu daha geldi. O zaman oynanabilen bir şey hocam. Dur, yakaladık.
<chuckles>
Tamam dur. Şimdi o Salih hocamdan yakaladık şimdi. Oynanabilen bir şey. Tamam. Orası kesin.
Şu şeylere bakıyorum.
Tamam.
Kenarlara yazdığım
Hı hı.
Ha.
ipuçlarına bakıyorum. Acaba hangisini versem çok ileri gitmez diye şöyle.
<laughs> Evet, tamam, oynanabilen. Oradan çıkartacağız ya.
Ya şimdi silgi diyeceğim farklı bir yere gidiyor olması lazım.
Şöyle bir şey vereyim. Bir ipucu daha vereyim. Bu belli bir yere sokacaktır bizi. Kuruyunca sertleşir ama ıslatınca tekrar yumuşamaz diye bir not var burada. Kuruyunca sertleşiyormuş bu ürün. Ama onu tekrar ıslatınca bu eski haline gelmiyor.
Statik kum değil değil mi hocam? Statik kum değil. Değil. Abi çocuğa ne aldım onu düşünüyorum da çocuğa aldım. <laughs> Son zamanlarda da geldim. Ona benzer bir şey. Ya alakasız olduğunu düşünüyorum ya. Yani hiç e, alakalı mı?
Yok yok, çok alakalı. Yani et, cevabın etrafında çok
O yaklaştık o zaman.
Hı hı.
Tamam. Tamam, yaklaştık o zaman.
çok gezdik cevabın etrafında.
Ya şimdi şeyde öyle dediğin özellik var.
Evet.
Ya oyun hamuru sert olduğu zaman geri dönmüyor ama ıslatmıyoruz da yani yumuşasın diye. Öyle bir tuhaflık var ama dediğin davranış var oyun hamurunda.
Ee,
Açıkta bırakınca kuruyor, bir daha da geri gelmiyor.
Yani aslında ben teknik olarak soru içerisinde şey demedim hani ıslatıyoruz ve öyle oyun o haline geliyor.
Ha, yok, yok, tabii, tabii.
Neydi soru? Ee, boya eklemişler, badem kokusu eklemişler.
Yok yok öyle bir şey yok. Az önceki cümleye göre dedim.
Deterjanı çıkartmışlar falan.
aynen. Ya düşünüyorum, büyük ihtimal böyle bir oyun hamuruna benzer bir şey bu ya. Yani.
Ya bu arada oyun hamuru da olmayabilir.
Çünkü
Belki şey hani tek şekli olan bir şey de olabilir.
değil mi?
Tamam ya, bunu kabul etmem lazım artık. Çok oyun hamuru dediniz. <laughs>
Ha, değil mi? <laughs> Zaten Mert Hocam dedim daha da baştan zaten nokta atışı iyiydi.
Ama o hani o kendi aranızda beyin fırtınası yaparken bir şeydi.
Ha. Hmm.
Hani bana söylemedi cevabım oyun
Ya o bence şimdi
Hı.
hamuru falan.
dediğin zaman bir eş, eşli bir şey herhalde. Oyun hamuruna benzer bir şey herhalde. Değil mi?
Play-Doh aslında ilk ürünün ortaya çıkışı.
E tamam, o değil mi ya? O
Oyun hamuru işte.
Biz, bende ayrımı yok vallahi.
oyun, oyun hamuru değil mi?
Evet evet, cevap oyun hamuru, onu diyorum zaten.
Play-Doh. Ha,
Ha tamam.
Ne tamam.
Okey.
okey, tamam tamam. Ya Mert Hocam zaten bitirmiş noktayı zaten orada.
Evet, çok erken oyun hamuru dedi ama dediğim gibi bana demediği için üstüme alınmadım.
Ha. <laughs> Evet. Hmm, tamam.
Tamam, biz tam
Kutol.
Evet.
formatı öğrenememişiz o zaman. Direkt sana hitaben.
Tamam.
Kutol firması duvar temizleme
Evet.
Hı hı.
macunu satıyormuş. Macun halindeymiş bu ilk şey yapıldığında
Size diyeyim mi? O bende şu anda yeni var ya, paket var hazır kapalı. <laughs> Daha bir ay önce mi ne aldım?
talep azalınca bir anaokulu öğretmeninin bu macunu çocuklara oynattığını görmüşler. Çocuklara macun vermiş aslında bir anaokulu öğretmeni. Sonra bunlar demiş ki madem çocuklar oynayabiliyor böyle bir şeyle, biz de zararlı olan şeyleri çıkartalım, daha oynanabilir hale getirelim.
Ha.
Formülü değiştirmiş.
Yıl var mı hocam? Ne zaman yapmışlar bunu böyle?
Yıl yok.
Yazıyor, yok mu?
Play-Doh'un ilk ortaya çıkışı ne zamandır bilmiyorum. Play-Doh Wallpaper Cleaning History diye aranırsa Google'da falan muhtemelen hikayesi falan derinlemesine çıkmış olur.
Tamamdır.
Ürünümüz kısacası bir oyun hamuruymuş.
Eyvah.
Play-Doh'un Kutol firması tarafından çıkartılmış.
Evet.
Başka ekstradan bir detay yok ama tabii ürün bu haldeyken, macun olarak satılıyorken anaokulu öğretmeni tarafından çocuklara oynasın diye verilmesi de hani şey, firma bunu görüp ya biz bunu tamam zararlı olmaktan çıkartalım falan demeseydi aslında ortalıkta böyle zararlı bir şey ürün.
Evet. Yok. O zaman ilk çıkartan da bu o zaman değil mi o zaman?
Deterjan olan.
Yani ilk çıkartan bu olayı bu o zaman bu firma. Yani ondan sonra diğer benzer markalar var ya hocam, benzer bu oyun hamuru tarzında. Büyük ihtimal herhalde.
Tarih bilgisi olsa belki biraz daha şey yapabilirdik ama e, öyle olsa gerek ya da gerçi doğru, çünkü
Evet. Evet. Çünkü çok var benzer. Hı hı. Gerçi benim eşim mesela sağlıklı diye alıyor. En sağlıklısı o diye alıyor yani oyun hamurunda. Herhalde o ilk firma genelde biraz daha şey oluyor ya böyle e, ilk pazarı domine ettiği için herhalde. Değil mi?
başka piyasada başka bir oyun hamuru olmuş olsaydı aslında bu firma hani öğretmenden görüp oyun hamuruna dönme fikrine çok yanaşmayabilirdi.
Evet.
Yani zaten oyun hamuru diye gibi bir şey var, biz oradan ilerleyelim diyebilirlerdi belki.
Aynen öyle. Evet. Aynen. Adamlar çok ilginç bulmuşlar ya hakikaten.
Evet. O yüzden bu bölümü bitirelim. Başka sorularda görüşmek üzere.